Sevgili dostlar, sevgili dostlar merhaba. Her gün yeni bir ümit, her gün yeni bir doğum, her gün yeni bir varoluş. Bu varoluşun insanoğlundaki ümit dünyası, mutluluk vesilesi bambaşka bir güzelliktir. Ancak dün bitmedi. Dün başıma gelen yine gelebilir. Ya gelirse, ya yeniden böyle olursa ben ne yaparım gibi duygu, düşünceler insanı ne yapar? İnsanı ancak üzer. Bize bu yakışmaz. İman edenlerin, inanıyorsanız en üstün sizsiniz ilahi müjdesi bizler için aslında sevincin kaynağıdır. İnanmak ve inandığın uğurda yaşamak. Amenu, iman edenler ve amilus salihat, doğru, dürüst, ilkeli, güzel işler yapanlar. Bu müjdeye nail olmak varken neden bundan mahrum olalım ki? Niye? İnsanoğlu çok özel bir varlıktır, kıymetlidir. Ancak kendi kıymetini bilmeyene asla ve asla hiç kimse kıymet veremez. Sizin ederinizi, sizin varlık değerinizi, fıtratınızın zenginliğini siz bileceksiniz ki başkaları bilebilsin. Sizin bilemediğinizi, hissedemediğinizi başkası nasıl bilebilir, nasıl hissedebilir? Çok büyük kayıp olur. Bu hususla dün korona vardı, ya yarın ölürsek? Ya zaten bir gün öleceğiz. Bu dünyaya olmaya ve ölmeye geldik. Gerçek hayatımız, gerçek dünyamız, ebedi saadetimiz cennet olacak Allah'ın izniyle. Öyle ümit eder, öyle niyet eder, öyle dua edersek nimetlere erişiriz. Ama biz bu dünyaya bir daha mı geleceğiz? Bu sıkıntıları atlatabilecek miyiz? Bu sıkıntılar geçmeyecek. Ben nasıl yapacağım? Bak filancı öldü. Hiçbir şey yoktu. Ya biz de ölürsek? Allah'ın bu kadar verdiği nimetle gece uykuyu uyumak, sabah uyanmak, verilen nimetleri tatmak, ağız, burun, göz, her birinin koku alma, hissetme ve onun içerisinden aldığı hazlar binlerce, sonsuz, adetsiz. Bu kadar nimet varken Akıl nimeti, kalp nimeti, beden nimeti ve hepsinin sağlığı, sıhhati, afiyeti varken neden ölüme takılırız? Neden yokluğa takılırız? Neden paramız kalmazsa ne yaparız deriz? Bir insan parasız kalacağım diye gerçekten kendinden ve yaşadığı coğrafyadan, insanlık aleminin yaşadığı bu topraklardan ümidini keserse kendi kendine ölümünü hazırlar. Neden mi? İnsanı en güzel kendisi yıkar. İnsanın bizatihi kendisi en büyük düşmanıdır. Ya da en büyük galibi bizatihi kendisidir. Çünkü sevgiyle, muhabbet ile, dayanışmayla, tutunmayla, bu dünyevi bir varlık olabilir, ev, araba olabilir. Yine hem dünyevi hem uhrevi evlat, koca, eş olabilir. Bütün bu duyguların hepsi hayata tutunmanın bahanesidir. Dostlarla tutunursunuz, sevdiklerinizle tutunursunuz. Ararsınız, aranırsınız. İyi ki bu dünyada bu insanlarla zamanında bir sohbetim olmuş, muhabbetim olmuş. İyi ki onlar var, iyi ki dost olmuşuz diyerek muhabbetinizi perkinleştireceğiniz insanların varlığı da sizi bambaşka duygulara götürür. Unutmayın, hayattan ümidini kesenler yaşayan ölülerdir. Yapmayın. Kendinize bu intiharı gerçekleştirmeyin. Her gün olmak için, var olmak için, büyümek için, bambaşka dünyalara açılmak için bahaneler var. Bu kadar hayalperest olamıyoruz. Bu kadar vurdum duymaz olamıyoruz. Peki ne yapacağız diye seslenenlere söylüyorum. Allah Teala'ya olan inancınızı yüksek tutacaksınız. Malın, mülkün, makamın, sevginin, dostluğun size geleceğine inanacaksınız. Ve geldikten sonra da teşekkür edeceksiniz. Gelmeden önce teşekkür edeceksiniz. İlahi sistemde her şey teşekkür üzerine kurulu. Teşekkür ettiğinizde nimetler artıyor. Ama teşekkür etmez, nimetlere nankörlük ederseniz işte o zaman sistem başka türlü işliyor. Ve size verilecek olan nimetler bir şekilde başkalarına teşekkürü bilen, müteşekkir olan insanların eline geçmeye başlıyor. Ya ben içimden teşekkür ediyorum. Hayır. İçinizden teşekkürü Allah Teala bilir. Fakat gerçekten gönlünüzden ve dilinizden teşekkür etmenizi bekler. Bunu kullar da bekler. Yani sizden teşekkür için yapmasa da teşekkür ettiğinizde mutlu olurlar. İnsan olduğunu farkına varırlar ve daha neler yapabiliriz diye kendi kendilerine karar verirler. Fakat şükürsüz, minnetsiz, teşekkürsüz insanlar da böylesi hayır yapan, hayırsever, hamiyetperver, Karşılığında hiçbir şey beklemeksizin bu duyguları yaşayan, yaşamak isteyen ve yaşatmak isteyenlerin duygu dünyalarını da alt üst edenler. Hangi sorumlulukta olduğunuzun farkında mısınız? Veya nasıl bir yanlışın içinde olduğunuzu düşünebiliyor musunuz? Çok büyük yanlış, çok büyük eksiklik. Ee, her bir okulu bitirdiğimizde teşekkür ettik. Bize yol gösterir gibi yapana bile teşekkür ettik. Çünkü hala ediyoruz, dua ediyoruz. Çünkü onların mırıldanması, olabilir demesi bile bizim için çok büyük bir lütuftu. O duyguları almak, bir an okumak istediğim okulun içinde olmak. Mesela Marmara Üniversitesi İşletme Yönetim ve Organizasyon Bölümü çok havalı, çok tercih edilen, çok özel bir e, bölümdü. E, ve İngilizce olan bölümü yüzlerce başvuru olmuş. Oradaki başvuruların içerisinde ilk otuz kişinin, ilk yirmi kişinin içerisinde kalabilmek bana göre çok büyük bir e, lütuftu. Yani oraya girmek, Boğaziçi'nden, ODTÜ'den, e, yurt dışında okumuş, özel üniversitelerde okumuş, e, Türkiye'ye gelip burada çalışırken bir master çalışması yapayım derken Master of Business Administration bölümünde okumak istiyorum diyen uluslararası iş insanı, hanımefendi, beyefendi sınıf arkadaşlarım oldu. Çok önemliydi benim için. Bir imam mutlaka halkın dilini, halkın ticari anlayışını, siyasi ortamda e, ekonomik işlerin nasıl e, değerlendirildiğini ve nasıl yönetildiğini öğrenmek. Evet, çarşıda, pazarda öğrendik. Doğru. Dükkanımız vardı, ticaret yaptık. Doğru. Uluslararası ticaret yapan arkadaşlarımızla ticaret yaptık. Doğru. Ama bunun bir de mektebi var. Mektep demek, kuram demek, literatür demek, etik de demek, moral değerler demek, daha önce yapılmış, test edilmiş ve bugün dünyada uygulanan ticaret hukuku, işletme hukuku demek. Bunların hepsini şöyle koca koca İngilizce yazılmış kitaplardan ve Marmara Üniversitesi'nin çok kıymetli hocalarından, o vesileyle Tülay Bozkurt hocam, tez hocamdı, selam ediyorum. Gülruh Gürbüz Hoca vardı, Aslı Hoca vardı, Osman Gürbüz hocamız vardı. Ee, birçok hocamız dersimize girdi. Çok da istifade ettik. Onların her birine hala teşekkür ediyoruz. Belki bizimle aynı mekanda değiller fakat geçenlerde bir tanesiyle e, Aslı hocamla bir e, cemiyette karşılaştık. Kur'an okudum, dua ettim. Meğer annesi babası da oradaymış. İlk imtihandan on beş alıp ikinci imtihanda doksan iki doksan beş alarak e, geçtiğim bir sınavdı. Kesinlikle bu dersten kalırım diye düşünmüşlerdi. Fakat ben hocayla konuştum. Ben bu dersi geçeceğim. Hiç endişe etmeyin dememe rağmen hoca demişti ki Hiç zannetmiyorum demişti. Fakat tabii bizim hafız olduğumuzu ve konuları ezberleyip, hazırlayıp, e, sorulan sorulara en güzel cevapları verebileceğimizi belki de düşünmemişlerdi, düşünememişlerdi. Ve çok şükür o dersleri de geçtik. E, fetva verecek olan kripto parayla, e, uluslararası paralarla ve şu an dünyadaki ticaretle ilgili sorulara fetva verebilecek din alimi parayı tanımadan, ticareti bilmeden, hatta yapmadan asla fetva veremez. Fetvası da geçersizdir. Kim olursa olsun, bu ben, ben de olsam okudum diye söylemiyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife kellesini ortaya koymuştur, canını ortaya koymuştur. Ama en güzel çıkarımları, en güzel içtihatları, en güzel fetvaları, en güzel bakışları Numan bin Sabit olarak, Sabit'in oğlu Numan olarak verdiği için ona İmam-ı Azam, en büyük imam, imamların büyüğü ünvanını, tacını giydirmiştir o dönemin alimleri. Siz hangi dönemde yaşıyorsanız o dönemin ruhuna aykırı olmayacaksınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam unutmayın, Mekke'deki Mekkeli müşrikler gibi giyinirdi. Ama tertemiz giyinirdi. O halk nasıl giyiniyorsa öyle giyinirdi. Bugün dünyanın kutup ülkesinde olsaydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerinde giydiği beyaz kıyafeti, kışın giydiği siyah kıyafeti mi giyecekti? Hayır. Palto, kürk cinsinden bir şeyler giyecekti. Türkiye'de olsaydı takım elbise giyecekti belki de. Aklını alın, gönlünü alın, ruhunu alın, tebessümünü alın. Sadece biçimini almayın. Sadece biçimle olmaz. Evet, dua niyetiyle, iyi niyetle bu kıyafetleri giymek ya da o döneme yakın, o döneme ait bir şeyleri giymek doğrudur, faydalıdır. Belki karşılığı vardır, elbette vardır. Ama yaşadığınız toplumda kıyafetiniz, duruşunuz, yaşadığınız çağın ve bu dönemin renkleri olsun. Kimsenin gözünü rahatsız etmesin. Tonuyla, rengiyle, tarzıyla, usulüyle, üslubuyla karşıdaki insanlara davet metodu olsun. Tebliğ olsun, size de temsil makamı olsun. Bugün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Türkiye'de olsaydı, Almanya'da olsaydı, İngiltere'de olsaydı ne giyerdi, nasıl giyinirdi? Bunu düşünerek buna göre taşıyalım İslam'ı, bizdeki duran İslam'ı. İslam'ı taşımak kimin haddine? Onun için e, bilgiyi yakalamak, maneviyatı yakalamak ve bunu üstümüzde en doğru şekilde taşımak, başkalarına da faydalı olmak niyetiyle en güzel şeyleri yapmaya gayret edelim. Bu vesileyle hepinizin bu güzel gününü kutluyorum. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.